Arkadaşlar merhaba, ben Bayram Kabadayı. Yahu nereye geldik, şaşırdık. Bu ne bu Anamas'ın eteklerinde? Bismillahirrahmanirrahim.
Anamas Dağı'nın arka tarafı.
Hocam Profesör Doktor Hüseyin Muşmal hocam aramızda ve yine Beyşehir'den çok değerli dostumuz Mustafa Büyükkafalı abimiz burada.
Teşekkür ederim Bayram abi, hoş geldin.
Ya Mustafa abi nereye düştük? Cennete düşer gibi bir şey oldu. Ne burası?
Cennetin burası biraz daha yeşil işte cennet.
Cennetin fragmanı.
Şimdi burası Anamas Dağı'nın arka tarafı. Koca Dağ dediğimiz bölüm. Dedegöl diye kullanılır aslında. Dedegöl Dağı diye.
Evet hocam.
1800 metrede Melikler Yaylası.
Melikler Yaylası.
Melikler Yaylası'ndayız. Uluslararası bir, daha doğrusu ulusal bir kamp. Kamp etkinliği. Zirveye tırmanılır. 6 kilometre zirveye çıkılır.
Hı hı.
Ondan sonra her yıl 19 Mayıs'tan sonraki haftalarda kutlanır. Ramazan girdiği için bu döneme denk geldi.
Yani mutlaka her yıl kutlanıyor.
Her yıl kutlanır. Bu sanırım 23.sü bu.
Dağcılık.
Dağcılık Federasyonu'nun yaptığı ve Eti Dost'un yaptığı, Isparta'da Eğirdir Eti Dost'un yaptığı bir etkinlik. Biz de Beyşehir olarak işte hizmet vermeye çalışıyoruz. <clears throat> Çay ikramımız var.
Buyursunlar. Herkes katılabiliyor mu hocam?
Tabii herkes katılabilir. Tabii herkes.
Fotoğrafçılar, herkes gelebilir değil mi?
Bir de dağda ilk defa da bir sergi açtık.
O fotoğraf sergisi. Evet arkadaşlar. Sayın Hocam Profesör Doktor Hüseyin Muşmal Hocam var. Hocam sizin görüşlerinizi alalım.
Tabii
Mustafa Hocam her yıl kutlanıyor dedi ama siz ne diyeceksiniz?
evet, Türkiye'de Önemli bir yerdeyiz aslında. Yani özellikle Isparta, Antalya, Konya sınırı olarak değerlendirebileceğimiz bir noktada aşağıda Aksu var. Hemen arkamızda Yenişehir, Bademli, karşımızda Beyşehir ve Dipboyraz Dağları dediğimiz silsile. Anamas'ın zirvesinin bulunduğu yer. 2998 metre yükseklikte Dedegöl bölümü. Dedegöl ismi burada bulunan bir endemik bitki Dedegöl'den geliyor. Bir gülden geliyor aslında. Göl değil, Dedegül.
Evet.
Burası Melikler Yaylası. Yenişehir Bademli sınırları içerisinde çok meşhur. Türkiye'de doğa severlerin, kampçıların bildiği meşhur bir yayla. Her sene burada yaklaşık 25 senedir etkinlikler yapılıyor. İşte Eğirdir destek veriyor, Aksu destek veriyor, Bademli destek veriyor. Dağcı arkadaşlarımız kulüpleriyle birlikte buraya geliyorlar, kamp kuruyorlar. Burası kamp alanı. Büyük bir alanda oldukça fazla kamp kuruluyor. Geceleniyor ve zirve yapmak isteyen arkadaşlar da zirve yapıyorlar. Burası tabii tarihi açıdan da önemli çünkü hemen aşağıda Kubadabad Sarayı var. Selçukluların Yazlık başkenti olarak gördüğümüz ve Saadettin Köpek'in köşkü var Malanda'da. Aynı zamanda da bu bölge tarihsel anlamda da önemli. Kervan yolu üzerinde Ali Efendi Yaylası'ndan Seriye geçiş, yani Alanya'ya ve önce Seriye, Manavgat'a ve Alanya'ya geçiş kervan yolu bulunuyor. Buradan da hemen 30 kilometre, 25 kilometre sonra Aksu var. Yörüklerin de göç yolu burası aslında. Antalya'dan Yörükler Isparta ve Eğirdir'e bu yaylada konaklayarak göçüyorlar.
Aksu deyince Antalya Aksu değil, değil mi?
Isparta Aksu.
Isparta Aksu. Evet.
Yani özellikle Sarabalılar bu bölgede Yörük boylarından konaklarlar. Burada da Yörüklerin konakladığı alan burası aslında, şu aşağı bölüm.
Evet hocam.
Buradan ileride de Yaka Kanyonu var. Hemen aşağı inerseniz evet, Yaka Kanyonu'na gidersiniz. Türkiye'deki önemli kanyonlardan birisi. Onun için bütün arkadaşları buraya davet ediyoruz. Bu bölgeye gelsinler. Isparta, Antalya, Konya'nın bitiştiği bölge doğa açısından çok güzel.
Evet.
Her mevsimin karın eksilmediği, tabii bir süre sonra biraz daha azalacak.
Evet.
Karşısı da Anamas zirve.
Şöyle karşısını gösteriyoruz arkadaşlar, Anamas. Hocam tahmini kaç Anamas Dağı'na kaç metre yükseldik yani?
Biz şu anda 1000 metre aşağıdayız aşağı yukarı zirveden.
Yani zirveden 1000 metre.
Evet.
Yani hemen hemen 2000 metreye yakın çıktık, değil mi?
Biz şu anda 1850 işte 1900 olabilir. Tam 1800'ler olması lazım. Yani 1100 metre falan aşağıdayız.
Evet.
Deniz seviyesinden 2000 metre aşağı yukarı yukarıdayız. Ağaçların kesildiği alanlar 2000 metreye ulaşıyor.
Evet hocam. Evet arkadaşlar, hocamıza teşekkür